Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Gökçe yanımda. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an sizlere yeni bir challenge yapacağız. Göstereyim şöyle bir masayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi bu kahve.
Şöyle. Bunlar hepsi
acı ondan.
Evet, yakar.
Tatlı.
Evet, şu an sizlerle yeni bir video yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Ben sorayım sana. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hı. En çok neden nefret edersin?
Bana bir şey yaptırsınlar.
Hı.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
En çok neyi seversin yemek için?
Pizza. Tatlı.
Sen seversin.
Hı?
Sen.
Tamam. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaretin varsa sirkeyi iç. <laughs> Evet arkadaşlar. Sirkeyi ben içerim. İç iç. Hayır, içecek. <laughs> İç. İç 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 iç. İç arkadaşlar. Evet, şimdi sirke oynamıyor bizimle. Tamam, şimdi sen bana sor.
Doğruluk cesaret mi?
Cesaret.
<laughs> Kahve iç. Yani da böyle.
Tamam, kaşık o zaman alayım.
Parmakla.
Hayır da parmakla olmaz. Tamam da diyorum. Ay çok saçma oldu. Kaşık lazım oldu. Kahve hiç sevmem. Tadı güzel, tamam. Hadi doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaretin varsa baklava iyi. Hem de şu yeşilini.
Şaydı. Bütün mü?
Afiyet olsun. Evet, baklava iyi. Hadi şimdi baklava şeyde oynayalım. Hadi doğruluk mu cesaret mi? <laughs> Sen
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Al bunu ellerine sık.
Ama ellerim benim yara.
Maalesef.
Tamam arkadaşlar.
Bütün böyle. Ortalara da.
Ama ellerim yara benim arkadaşlar. Ama saçma oyun. İyi tamam tamam dur yani. Tamam.
Çok yanıyor. Tamam hadi. Tamam. Doğruluk mu cesaret?
Kokudan kalkıyor.
Aa, umurumda değil. Sen bana şey ettin, kahveyi yedirttin. Hadi. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tamam. En çok neden nefret edersin? Ya da neyi seversin içmek olarak?
En çok nefret ediyorum vanilyadan. En çok sevdiğim şey de tatlı yani.
Tatlı. Tamam. O zaman sana al bu meyve suyunu iç.
Hepsini.
Aa, yok hepsini içme. Tamam lan tamam hadi dedim. Ha şunu ye.
Dur dur ye ye içeceğim içeceğim.
Arkadaşlar içiyor. Hepsini içme. Telefon bağırıyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar telefon bağırdı. Biz de açtık telefonu. Ha şimdi Gökçe sırada.
Doğruluk mu cesaret?
Cesaret diyorum arkadaşlar artık. Al.
O zaman al çipsi ve mayola ye. İki tane çipsli.
Tamam.
Mayola.
Tamam. Gördüğünüz gibi bir çipsi şöyle böyle kartof çips mayonezden nefret ediyorum.
Yemek zorunda. Daha bir tane.
Tamam yeter.
Hazır bunlar çıktı. Şimdi ne kaldı?
Cennet almasına bak.
Bunlar kaldı. Bu kahve çıktı.
Çay kaldı.
Bunlar çıktı.
<laughs> Ekmek de koydu Gökçe. Tamam arkadaşlar hadi bakalım.
Çay hala bizde.
Bu da çıktı.
Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Tamam hadi.
Bu çıktı. Şimdi sadece bunlar kaldı. Ekmek. Bu, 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 bu.
Tamam.
Bu çık.
Sıra bende.
Ve mayo kaldı hemen ekmekle gibi. Ve şeker çay için kaldı.
Yok mayo kalmadı. Mayo da çıktı.
Mayo ekmekle ya.
Kuru ekmek daha iyi. Yok bu kuru değil bu taze. Tamam doğruluk mu cesaret mi?
Sadece ekmek yani. Mayo çıkıyor onu çünkü onu kullandık.
Tamam mayo çıktı.
Ay şimdi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaretin varsa şu an elmayı ye. Bütün.
Bütün.
Evet bütün. 3 dakika. Ye. <laughs>
Ha, biraz da kısak.
Kız.
Tadı yok.
Tamam tamam say ısırığın yeter.
Tamam.
Tamam o da çıktı.
Bitti.
Tamam.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret. Ne olur şu bonbonlardan olmasın.
Şimdi bugün bir iki günde yiyeceğim. Buraya kartları koyacağım. Ve bir bonbon yiyeceğim. İkisini de birden.
Tamam.
Günde de yutmayın, çiğnemeyin. İkisini de toplayın ağzına. Topla bunu da.
Çekirdek bu.
Yutma onları. Ağzına topla.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ağzına at ve hepsini de birden çiğne yut.
Hmm.
Çekirdekler çıktı. Çiğne yut.
Bonbon kırılmıyor.
Şimdi kruvasan kaldı, Lindt, Knoppers kaldı, ekmek, çay. Bu ilaç yani el yara böyle zum Beispiel böyle yaralar de böyle yaralara.
Evet, benim elimde yer.
Çay kaldı. Şeker falan çay kaldı. Bu kadar. Öbürleri çıktı. Kimse sırada?
Tamam.
Sen.
Ben. Hı. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Tamam. Cesaretin varsa şunu bir de şunu yiyeceksin. <laughs> Tamam çay.
Bunlarla yemek olmuyor.
Tamam o zaman. Çayla ekmek yok. Ekmeği, kuru ekmeği.
Bütün. Yarım. Aç.
Kuru ekmek güzel bak abi. Artık yiyebilirsin. İyiydi.
Çok güzel.
Yakarlar acayip bonbonlar. Tamam ben. O şimdi soracak bana.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
O zaman en çok kimi dövmeyi seviyorsun?
Kimi mi? Düşmanlarımı dövmeyi seviyorum.
Sen şimdi sıraya.
Hı?
Şimdi sen sırada.
Hı hı. Hı.
Sessiz.
Doğruluk mu cesaret?
Cesaret.
Cesaretin varsa şundan sür eline.
Bunu en birlikte yapalım çünkü yiyecekse eğleniriz.
Tamam, cesaretin varsa şunu iç, şu çayı.
Kaç şeker koymam gerekiyor?
Ne kadar seversin.
Senin söylemen gerekiyor.
Tamam.
Bir dakika pause vereyim, alayım bir kaşık. Merhaba arkadaşlar, aldım kaşık. Kaç şeker koymam gerekiyor?
Evet. Koy 2 şeker.
Oh.
Tamam ya, acıdım ona. 4.
4 şeker.
Ya 2 2 yeter. 3 koydum. Arkadaşlar haksızlık etti.
Hayır, 2.
2. 2 koydu, boşver.
2 çay ve şeker. Oh. Bu çay çok büyük. Böyle o böyle hayvan çayı.
Hayvan çayı yok ki.
Ama İngiliz bu böyle çak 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 çak.
İngiliz.
Of ya, ben bunu şimdi nasıl içerim?
Tamam. Karıştıramazsın değil mi?
Her şey mahvoldu.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Nasıl şey ettiydi benim simidimi çaldı.
Kim?
Sen 10 lira alan yarış yapmıştık. O videoyu da izlemelisiniz kesinlikle. Değil mi öyle?
Nasıl biz video mu yaptırdık hani?
Hani parktaydık. Hani 10 lira alan çıktık şey ne?
Aa.
Tamam.
Dur açık senin kızdan hiç götüreyim.
Tıkandı dur. Helal helal. Evet.
Çay çıktı.
Tamam, sonra içeceğim bütün. Tamam. Doğru. Sen bana sor.
Zorluk mu cesaret?
Cesaret.
Al bu kursanı bütün.
Bütün. Yiyemem ki ben diyetteyim.
Yarım. O zaman bir yudum da.
Tamam.
Sonra bütün yersin.
Tamam, sen de sonra çayı bütün içersin.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi çikolata. Çok güzel. Harika.
Tamam. Sırada Gökçe. Doğru mu? Sırada benim. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaretin varsa şunu eline sür.
Onu en sonunda çünkü daha yemek için bir şeyleri var.
Şunu o zaman alayım.
Teşekkürler.
Neyse, bu da bana kaldı galiba.
Doğruluk mu cesaret?
Cesaret.
Al. Bunu ye.
Bütün mü?
Ben bütün yerim. Sen de bütün ye.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar çok cıgırdatırıyorum. Açamayacağız galiba. Bir dakika pauza veriyorum. Açtık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi mis gibi.
Şurada bildiğimiz bir kek. Sadece Nutellalı. Ezilmiş ama.
Benim şokolatlı fıstıklı, yani bu beyazı gördüğünüz gibi o kokosumuz değil.
Ezilmiş değil de erimiş.
Böyle Krem gibi bir şey.
Krem. Krema. Evet, bu da son kaldı. Bu da Gökçe.
Ama bu bana kaldı. Gördüğünüz gibi burada Bulgarca yazıyor. Bu yaracı burada gördüğünüz gibi değil. Ama aslında
Tamam arkadaşlar. Ben bir pauza
aslında bu yara geçiriyor. Yani böyle ellere çok yarıyor. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi topluyoruz. Sonra yine devam yaparız. Pauza alıyorum. İyi günler. Sonra yine devam yaparız.